Life. Innovative Life.
Evet, az önce bahsettiğim o keyifli, eğlenceli grup benimle birlikte şimdi. Omurden Sezgin, Aslı Şat Sezgin ve Bilal Ozerol. Hoş geldiniz efendim
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
yayınımıza.
Merhaba.
Merhabalar.
Siz de yayın yapmak her zaman çok keyifli oluyor ve siz projeye de doymuyorsunuz çünkü o yüzden biz de sizi bir daha çağırdık buralara kadar. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Gurmebüs. Galiba üzerinizdeki kıyafet de biraz Gurmebüs'ün o rengini mi anlatmaya çalışıyor? <laughs> Nedir?
Aynen öyle. Yani ekip olarak bu pembe ve mavi özel otobüsümüzün renkleriyle geldik
<laughs>
Aslında otobüsümüz orada logoda var.
zaten.
Onu da Bilal tişörtte
Evet,
Şöyle belki.
taşımak istedi.
Bilal Bey'in tişörtünde. <laughs>
Geri kalan renkleri tamamen bütünleştiriyor.
Bir taraftan da dedik.
Misyoner gibi siz aslında bir tişörtle. <laughs>
Artı stüdyonun koltukları da zaten
Evet,
Destekliyor bizi ya.
renklerimizi yansıtıyor.
stüdyomuz da Gurmebüs'ü destekleyen bir stüdyo olmuş aslında farkında olmadan, değil mi?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet.
Neler yaptınız? Gurmebüs ilk başladı yollarda gezmeye. Sonra neler oldu merak ediyorum.
Şimdi Gurmebüs aslında bizim 3 sene önce başlattığımız, hatta bugün sonradan Gurmeler Topluluğu'nun 3.
3 sene oldu mu?
senesi. Yani bugün 3 sene önce bugün ilk ziyaretimizi yapmıştık.
Üçüncü senesi. Aa, tebrik ederiz. Nice mutlu yıllar efendim. Bir bilseydik bir pasta getirir keserdik şurada, değil mi?
Evet.
Üç, başına üç koyup.
Teşekkürler.
<laughs>
Yaklaşık 250 tane esnaf lokantasını ziyaret ettik ve bu süreç zarfında insanlardan ya tekrar şu noktaya gidebilir miyiz, tekrar bu noktaya gidebilir miyiz gibi talepler olunca biz de bunu bir etkinlik haline getirelim.
Evet.
İstanbul'a bir lezzetli kent etkinliği armağan edelim dedik.
Hı hı.
İsim olarak da hem yolculuğu hem de yemeği sembolize eden Gurmebüs ismine karar verdik.
Hı hı hı.
Yani aynı İstanbul'un minibüsleri, otobüsleri, <laughs> metrobüsleri gibi burada da bir lezzetli kent etkinliği, kent yolculuğu yaratmaya çalıştık.
Harika. Gurmebüs yollara düşeli ne kadar oldu peki?
Bir seneyi doldurdu.
Bir seneyi doldurdu.
Evet, tam bir yaşını kutluyoruz.
Bir sene olduysa şimdi yolda görenler artık daha farklı tepki veriyordur herhalde. Tanıyorlardır Gurmebüs'ü. Ne yapıyorlar görünce?
Tabii tanıyorlar. Yani bizim lezzet keşfimiz 3 senedir devam ediyor. Gurmebüs projesi de birinci yaşını kutluyor.
Hı hı.
Otobüs zaten çok ilgi çekici.
Çok iyi. 1957 model dedim ben, doğru.
1957
Aynen doğru, doğru.
Doğru hatırlamışım.
model
Evet.
Evet.
Mercedes otobüs, Armada Otel'in sahibi olduğu ve alıp içini dekore ettirdiği son derece şirin, ilgi çekici bir otobüs.
Hı hı. Hı hı. Onunla seyahat etmek sizin için de ayrıca keyiflidir herhalde. Değil mi?
Evet de öyle. Yani insanları hani diyoruz ya, hafta içi minibüs, metrobüs çok yoğun tempoda sıkıntılı yolculuklar yapıyorlar. O zaman hafta sonu bir araya gelelim.
Hı hı.
Hem lezzet keşfini birlikte yapalım. Hem de bu otobüsün içinde birazcık macera yaşayalım. Hani kendimizi farklı hissedelim istiyoruz. Yollarda giderken genelde biz kornaya basmak zorunda kalmıyoruz. Hani etraftaki işte balıkçılarından, esnafından, yolda yürüyen öğrencilerinden herkes şöyle bir durup selam çakıyor, bir el sallıyorlar.
Hatta
Aa, ne kadar güzel.
Ne zaman binebiliriz, nereye gidiyor bu otobüs gibi.
Hı hı. Hı hı.
iletişimimizi yani Twitter üzerinden yapıyoruz zaten, @gurmebüs diye.
Söyleyebilirsiniz adresinizi.
@gurmebüs Twitter hesabından yapıyoruz zaten.
Hı hı.
28 kişilik otobüse de yolcularımızı oradan duyuru yapıyoruz.
Hı hı hı.
Dediniz ya yolda görenler oluyor mu? Tanıdık eş dost veya işte bunu görmüş ve gurmebüsü bilenler oradan bize tweet atıyor. Az önce önümden geçti.
Aa.
Yanlış yere park etti.
<laughs> Eyvah, trafik cezası falan da yazdıracaklar size.
Aynen öyle.
Camlardan sarkıyordunuz, gördük, neden böyle yapıyorsunuz filan.
Çok iştahlı ve aç bir şekilde bakıyordunuz pencerelerden falan
Hatalı soluk.
Çünkü bir yere keşfe gidiyorsunuz ya, lezzet durağına, değil mi?
şeklinde.
Aynen öyle.
Açsınız o an.
Aynen öyle.
Hep aç mı çıkıyorsunuz yola?
Tabii katılmak için
Yani.
Değil mi?
Evet.
şartlardan bir tanesi. Aç gelinmesi lazım.
Ha, güzel bir şartmış canım. Karnımızı doyuracağız garantisi var çünkü.
Ya yolda bırakmaz, aç yolda kalmaz, aç
Aynen öyle.
Aç bırakmaz,
bırakmaz.
Bırakma.
Aynen, kurallarımız
Aynen öyle.
harika ya.
var.
En lezzetli, en keyifli otobüs gurmebüs.
Yani tur sonunda zaten hani en başta ay çok fazla yiyemeyeceğiz ya da biz diyetteyiz, biraz şöyle tadına bakacağım ya da ben asla paça çorbası içmem diyen insanların ben gün sonunda fotoğraflarını çekiyorum.
Dağıtmış. <laughs>
Ellerinde böyle kaşıklar, yorulmuşlar, bitmişler, doymuşlar.
Ya dördüncü noktada hani galiba ben acık doydum deyip itiraf edenler oluyor ama iki tane daha noktamız var. Yani üç tane daha noktamız var.
Bir de aslında konsepti belki anlatmak lazım.
Evet.
Evet lütfen.
Yeditepe'li İstanbul'da 7 noktayı yediler diye böyle 7'yi çok kullanarak <laughs> İstanbul birazcık daha tarihi ve nostaljik semtlerinde
Güzel. Tekerleme gibi olmuş bir de böyle.
Evet.
çok fazla bilinmeyen ama bilenin de müdavim olduğu noktalara götürüyoruz.
Hı hı.
Tabii insanlar ilk başta 7 noktayı duyunca ya işte 4 saatlik 5 saatlik bir etkinlik 7 nokta, hani mide fesadı geçirmeyelim, buradan hastaneye falan götürmeyin bizi.
Ne yiyeceğiz, nasıl yiyeceğiz?
Giden oldu mu bugüne kadar hastaneye?
Yok.
<laughs>
Yani bir tadımlık olarak geziyoruz genelde.
Yok.
Hastanelerin önünden geçiyoruz ama. Yani şöyle <laughs> Fatih'te falan.
Selam çakıyoruz.
Evet.
Bir de ikincisi biz genelde yönlendirmeye çalışıyoruz. Yani 7 noktada bizim işin 3 sene önce başladığımız hareketle beraber gittiğimiz, gezdiğimiz, dolayısıyla aslında bizim grup açısından tescillenmiş noktalar.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla birinci noktanın lezzeti kadar son noktanın da lezzeti önemli. O yüzden yönlendiriyoruz yani.
Ona da çok önem veriyorsunuz biliyorum ki.
Tabii.
Öyle önünüze gelen yer değil, sizin gayet güzel araştırıp
Yok.
Yani bir kere
benimsediğiniz yerler.
Tabii çalışıyoruz zaten.
hikayesi olması lazım. Yani bizim genelde şu ana kadar tabii 7 tane farklı rotayı gezdik.
Bir esprisi olsun istiyorsunuz siz gittiğiniz mekan. Evet.
Finalde Ahırkapı'da Armada Otel'in arkasında böyle yaza merhaba diye bir şenlikle
İstanbul'da.
Hı hı.
kutladık. Bu 7 semtin büyük bir çoğunluğu İstanbul'un eski semtleri. Genelde gittiğimiz mekanların çoğu esnaf lokantası.
Hı hı.
40 yıllık 50 yıllık tarihleri, mazileri olan ve yaptığı işte gerçekten sadece o bölgenin değil, bazıları İstanbul'un en özel noktalarından bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi seçilen noktalar bu kadar lezzetli ve hikayesi olunca biz de insanlara baştan özellikle uyarıyoruz.
Tabii. Hı hı.
Hani rotamız uzun, yemek noktalarımız sayımızın fazla, aman işte hani ilk noktada çok sevip orada doyup ondan sonra diğer noktalarda tatmamazlık olmasın diye.
Hazırlıklı olun diye, değil mi? Tabii tadımlık olması güzel. Otobüsün biraz fotoğrafını da görüyoruz zaman zaman.
Evet.
Otobüs kaç kişilik peki? Kaç kişi gidiyorsunuz diyeyim ya da kalabalık? 28 kişi
28, evet.
28 kişilik bir kapasitesi var.
gittiğiniz oluyor mu?
Evet.
Oluyor tabii. Yani hatta bazen yer
Ya genelde ilanı
Kapatıyorsunuz siz mekanı o zaman.
kalmayabiliyor.
çıkıyoruz, ertesi gün aşırı talepten dolayı kapatıp hani insanlar gelmek isteyip gelemiyorlar çünkü sınırımız var orada yani.
He.
Evet. Bir de şöyle yani 28 kişi ama bir tane Sürücümüz var. Mürettebatımız var yani. 7 kişi zaten bizim proje ekibimiz.
Evet.
Ya proje ekibimiz de 7 kişi bu arada.
Sürücü de sizin gruba dahil sayılır mı artık
Emin
Artık
acaba?
abi
sayılır herhalde.
Sayılır herhalde.
sayılır.
Onca bizi çektiğine göre.
Aynen.
Bizim çok sevdiğimiz, onun da bizi sevdiğine inandığımız biri. Keyifle yapıyor yani bu işi.
Mutlaka.
Ekibimiz de orada bulunuyor. Yaklaşık yani 22 kişiyi falan biz otobüste beraber götürüyoruz. Yani onlara ait 22 koltuk var. 7 kişilik mürettebatımız işte mesela anons yapıyoruz. Uçaktaymış gibi anons yapıyoruz. İşte yani, <laughs> Gurmebüs'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şu anda uymanız gereken kuralları hatırlatmak isteriz. Emniyet kemeri işte gösterilen şekilde bağlanır. Orada yani diğer arkadaşlarımız gösterilen şekilde göstermeye çalışıyor falan.
Orada bayağı gülüyordurlar
Evet, keyifli yani.
Biraz eğlencesi,
katılımcılar.
Hani hem lezzet noktalarını gezerken hem de böyle bir kadroyla neşeli bir şekilde, keyifli bir şekilde bir tur yapmaya çalışıyoruz.
esprisi bol.
Bir keşif yapmaya çalışıyoruz onlarla beraber. Güzel.
Hafta sonlarını renklendirmeye gayret ediyoruz.
Aynen öyle. Aslında sizlerin de başka başka işleri var diye
Yani herkesin ihtiyacı var buna. Evet, tabii.
Aynen öyle.
biliyorum ben. Ama bu da ayrı bir hobi iş gibi bir şey olmuş sizin için, değil mi?
Aynen öyle. Artık o çizgiyi, hani sınırın nerede bittiğini biz de anlayamıyoruz. <laughs> Çünkü hafta içi yoğun bir şekilde tabii ki işimize konsantre olmaya çalışıyoruz.
Değil mi?
Hani o bambaşka bir alan ama hafta sonu geldiğinde de hani zaten dışarı çıkacağız. Zaten yaşadığımız yeri görmek, tanımak istiyoruz. Bu kentin ve kültürün çok önemli bir özelliği var. Lezzetleri, gastronomisi.
Evet, evet.
O zaman hep birlikte hem birbirimizi tanıyalım, hem kenti tanıyalım ve bir keşfe çıkalım istiyoruz.
Doğru. Doğru. Bu
İstanbul'da yaşamın hakkını vermeye çalışıyoruz. Zaten şunu dedik. Biz çalışanlar olarak hafta içi metrobüs, minibüs ama hafta sonu gurmebüs.
gurme büs.
Gurmemiz.
Yani hayatımızın o sosyal tarafını böyle tanımlamaya çalışıyoruz aslında.
<laughs> Güzelmiş. Aynen öyle. Bugün var mı bir etkinlik?
Bugün yok, yarın var.
Yarın var.
Yarın var.
Evet.
Yarın turumuz var. Fatih turu var.
Harika.
Yani 7 noktadan en ünlü turumuz Fatih turu.
Ha, böyle turların isimleri de var.
Tabii tabii
Evet.
Öyle mi?
Gidilen semte göre
rotalarımız var.
Ha.
Sen
Evet.
isimlerini alıyorlar.
Yarın nerelere gideceksiniz mesela?
Bilal Fatihli mesela direkt kendi
Yani
Allah.
mahallesinde.
Biliyorsunuz oraları.
belki de bir günü anlatayım o zaman ben aslında.
Avucunuzun içi gibi. Anlatın lütfen. Hı hı.
Şehrin merkezi bir noktasından otobüsle beraber yolcularımızı alıyoruz.
Evet.
Eskiden Taksim'den alıyorduk, AKM'den, ama şimdi çalışmalardan dolayı Kabataş'a çevirdik istikameti. <laughs> Başlangıç noktası sabah oradan otobüsle beraber yola çıkıyoruz.
Buluşma noktası.
Evet.
O günkü semt neresiyse ki yani işte yarın Fatih olacak.
Hı hı.
Fatih'te turumuzda aslında gezeceğimiz yerlerin en merkezi noktasında otobüs bizi bırakıyor.
Hı.
O yolculuk tabii çok keyifli oluyor çünkü otobüs gerçekten yani bizim Gurmebüs'te İstanbul'un gizli kalmış nostaljik lezzetlerine giderken bizi taşıyan araç da aynı nostaljikte ve o İstanbul'un eski havasını yaşayarak insanlar gidiyor. Mesela klima yok otobüste düşünün ama her koltuğun üst tarafında pervaneler var.
Minik bir vantilatör.
Öyle mi?
<laughs> Özel
Evet.
Aa, çok iyi.
mavi renkte.
Hı hı.
Mesela, tabii o
O sonradan yapılan, değil mi?
Tabii işte.
restorasyonla beraber o kimlik kazandırılmış detaylardan bir tanesi.
Evet.
İlk durak Karadeniz Pidesi.
Hı.
Fatih Karadeniz Pidesi diye geçer.
Hı.
İnce hamur, kapalı pideler yaparlar. İlk startı orada veriyoruz. Oradan paça çorbası içmeye gidiyoruz. Tabii paça çorbası birazcık iddialı. Birazcık da aslında insanların
Değil mi? İlk başta az önce verdiğiniz örnek gibi hayatta içmem diyebilir insan belki ama tadını alınca beğeniyorlar mı peki?
Alternatif çekinerek gelenler oluyor. Evet, evet.
ya alternatif sunuyoruz tabii, hani içmek istemeyen için başka şeyler.
Ya beğenmek zorunda da değil canım yani.
Değiller. Yani genelde
Ama işin
Yani.
tadıyorlar.
içerisinde biz birazcık o keşif duygusu, yani insanların o birazcık daha merak katmayı istediğimiz için özellikle koyuyoruz.
Evet. Bir de bu gibi lezzetlerin müdavimleri de var. Hani bunu nerede
Zaten
Olmaz mı?
iyi yapıyorlar öğrenip canı
evet.
Yani mekan sahibine
çektiğinde oraya gitmek istiyor sonuçta.
Aynen öyle.
çok çok fazla sayıda soru soruyorlar mesela.
Hı hı.
Bakıyoruz ki o işin inceliklerini biliyorlar ya da bir başka yerde yedikleri yiyecekle kıyaslıyorlar.
Hı hı hı.
Evet, ben buraya seneler önce gelmiştim, hiç değişmemiş diye yorum yapabiliyorlar.
Evet, evet. Bir de bu sizin keşfettiğiniz yerlerin sınıf ayrımı gözetmediğini düşünüyorum ben, değil mi?
Genelde esnaf
Aynen.
Sırf o
lokantaları.
Evet.
lezzet için hani bilmem nereden kalkıp gelip hani lüks bir restorana da gidebilecek birisi gelebilir,
Hı hı.
Hı hı.
değil mi?
Evet.
Siz de fark ediyorsunuzdur bunu herhalde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen öyle. Yani dediğiniz gibi müdavim olan ve orada şeyden yani biraz da ruhunu katan, o sevdasını katan, İstanbul'a sonradan gelmiş veya İstanbullu, o semtli insanların küçük esnaf lokantaları aslında onlar.
Hı hı.
Öyle bir dünyayı beraber keşfediyoruz. Müdavimler dışında biz her ay Gurmebüs'le beraber yeni 28 müdavim daha yaratıyoruz onlara.
Öyle mi? <laughs> O mekanların da işine geliyordur tabii yani, değil mi?
Evet. Güzel oluyor.
Güzel oluyor yani, evet.
Onlar da yani o gözlerindeki ışıltı falan anlatırken.
İki taraf da birbirini tanıyor aslında bu
Evet.
Ne kadar güzel.
vesileyle. Yani insanları biraz birbirine yaklaştırmış da oluyoruz.
Hı hı.
Ben onu hissediyorum.
Peki bu mekanları siz özel olarak araştırıyorsunuz, seçiyorsunuz. Lezzet tek kriter değil zannediyorum. Başka nelere bakıyorsunuz? Sizin hani dikkatinizi çekmesi için, sizin grubunuzu oraya getirebilmek için ne gibi özellikleri olması lazım bir mekanın?
Yani evet.
Aslında geçen hani demin de söylediniz, biz nokta seçerken ulaşılabilir olması bizim açımızdan kritik.
Evet.
Yani ulaşılabilen kastımız toplumun farklı kesimlerinden de insanların oraya gidip yeme içme alışkanlığını sürdürebilecek fiyat noktalarında olması lazım.
Hı hı. Evet. Hı hı. Fiyat aralığı önemli bir şey o zaman.
Pahalı yerlere gitmiyoruz çünkü bizim
Evet.
Anladım.
derdimiz
Zaten pahalı da olmuyor oralar.
aslında lezzeti ekonomik fiyatlardan sunabilen, dolayısıyla işin içerisinde sınırlı kaynaklı iyi bir ürün veya hizmet ortaya koyabilmiş, dolayısıyla bir takdir hak etmiş noktaları seçmeye çalışıyoruz.
Sunabilen. Evet.
Genelde bir hikayesi olması için genelde ya uzun yıllara dayanan bir geçmişi oluyor ya da gerçekten belli bir seçili üründe çok uzun yıllardır sadece o ürüne odaklanmış ve sadece onu yapan bir nokta oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii diğer bizim sonradan gurme lezzet kaşifleri dışında gurme üzerinde birbirine yakın olması lazım ki insanları kar, kış, bazen soğukta da fazla yürütmeden o bölgeyi, o muhiti tadabilsinler.
Doğru. O yüzden güzergahlar belirlediniz zaten.
Evet.
O çok mantıklı olmuş.
Evet. Esnaf lokantası dışında çünkü biz o semti de tanıtmaya çalışıyoruz. Yani biz de semti zaten gittiğimiz zaman Fatih.
Aslında kültürel de bir gezi
Aynen öyle. Yani
Bir ayağı da öyle, evet.
gibi oluyor bir yandan. Değil mi?
Balat'a mesela şu ana kadar belki 7-8 kere gittik biz bu turla başka insanlarla ama her gidişimizde oranın farklı bir özelliğini de keşfetme şansımız oldu.
Evet, evet. Hı hı.
Bir de şunu bahsedelim. Biz sizle son görüştüğümüzden sonra bir de yaklaşık 7-8 aydır ulusal bir gazetede bu konuları yazıyoruz.
Hı hı. Öyle mi?
Yani bir hafta sonu ekinde yazıyoruz ve şu an 7 semtte biz bu turu yaparken aslında devamında İstanbul'un farklı semtlerinde Yeni tur rotaları çıkartıyoruz.
Harika. Tebrik ederiz.
Daha onları şey yapmadık ama gazetede bunları anlattık.
Yani aslında bizim takipçilerimiz bizim her hafta köşede yazdıklarımızdan kendilerine ya bu hafta sonu ne yapalım? Aa, böyle bir semti gezilmiş.
Aslında bir rehber gibi oldunuz bir anlamda değil mi hani?
Aynen öyle. Yani evet diyoruz ki mesela evet, 45 TL'ye işte 45 TL Kadıköy turu, işte 35 TL'ye Bostancı turu gibi İstanbul'un yaklaşık şu ana kadar kaç tane yazdık?
Aynen öyle. Yani sadece yemek değil. <laughs> Evet Omurden devam et.
Yani 28.
7 ayda 28 farklı rota paylaştık
Evet, evet.
Öyle mi? Çok güzel.
okuyucularımızla.
Daha da bir sürü rota
Yani şu an
Ortalama 6-7 yer var.
vardır sizde.
Hatta sadece İstanbul'la da kalmıyoruz artık.
Hı hı.
Bundan sonra dedik ki yeni bir projeye isim verelim.
Hı hı.
Anadolu Lezzet Dolu diyelim buna da.
Aa, ne güzel. İsimler de süper yalnız.
Burası tabii <laughs> hep böyle kafiyeli uyumlu
Kimlerden çıkıyor bu isimler?
Şimdi
öyle değil mi?
bunlar slogan ama yani.
profesyonel hayatta pazarlama alanında çalıştığımız için hani dikkat çekici şeyleri yakalamaya çalışıyoruz.
Değil mi siz o işte çok evet yani o dikkatimi çekti çünkü gurmebüs işte Anadolu lezzet dolu süper.
<laughs> Yani burası zaten hani Anadolu'dan gelen insanların kendi kültürlerini getirdiği bir yer. O yüzden her şeyi bulmak mümkün.
Aynen öyle.
Ama bir de gidip yerinde görmek var.
Tabii.
Oradaki kültürü tanımak var. Dediğiniz gibi birazcık kendimiz de keşfetmek istiyoruz. Yani ben nerede yaşıyorum? Hani insanlarla konuşmalıyım, temas etmeliyim, oranın lezzetlerini öğrenmeliyim, yeri gelirse gelip kendim de uygulamalıyım gibi kültürel içerikli aslında.
Doğru.
Yemek önemli ama yemek bir parçası, kültürel içerikli etkinliklerin peşindeyiz.
Kültürel içerikli. Başlayacak mısınız yoksa
Başladık.
Başladık.
gittiniz mi?
Mesela yarın biz hani Gurmebüs'e
Nereye gittiniz ya da gideceksiniz?
Şimdi Hatay
Fatih'e giderken Aslı'nın Eskişehir yazısı var. Yani Eskişehir'de 7
Öyle mi?
Eskişehir yaptık, evet.
tane noktaya gittik. Hakikaten yani Anadolu'da ayrı bir heyecan var.
İlk Hatay'la başladı aslında.
Hı hı.
Evet.
Yani Hatay zaten
Hatay mutfağı zaten değil mi?
Evet.
başlı başına
Bayağı
Başlı başına.
bilinir artık, başlı başına bir olay.
özel bir mutfak.
dikkat çeken bir mutfak.
Eskişehir'e gittik. Bundan sonraki rotalarımız arasında evet Samsun'a da gittik.
Samsun'a gittik.
Hı hı.
Kahramanmaraş ve Gaziantep'i gezeceğiz.
O bayağı belli yani adresler.
İşte Bursa, Edirne diye bundan sonra devam edecek.
Çok güzel.
Gelen önerilere de açığız.
Peki illaki burada hani o gittiğiniz yörelerin mutfağına dair bir yerlere gitmişsinizdir.
Hı hı.
Hani bazen yerinde daha o lezzeti bulabiliyorsunuz ya, hani başka bir şehre taşınınca değişebiliyor lezzet. Böyle şeyler fark ettiniz mi yoksa aynı tadı burada da bulmak mümkün mü İstanbul'da?
Genelde tadı burada bulmak mümkün oluyor. Çünkü bu gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz restoranların şöyle bir özelliği var. Kullandıkları malzemeleri hep memleketlerinden getiriyorlar.
Ha işte.
Yani aslında değişmiyor.
Evet, evet.
Kargoyla künefe yollayanlar var.
Ciddi misiniz?
<laughs>
<laughs>
Akşam otobüse veriyor, yarın sabah İstanbul'a geliyor.
Harika.
Ya oranın tereyağıydı, sütüydü, peyniriydi, onlar kullanılınca zaten hani o maharet artık yani
Uçak kargo.
Değil mi?
10 yıldır, 20 yıldır aynı usta yapıyor o işi.
Tabii.
O tadı vermeyi başarıyorlar.
Yapan da biliyor zaten. Şimdi buradan uyduracağı, alacağı malzemeyle aynı lezzet olmayacak şimdi.
O olmuyor, olmuyor. Evet.
Aynen.
İnsanlar arıyorlar onu,
Yani o fark edilecek.
Aynen. Evet.
biliyorlar tabii.
Yöreden getirtiyor hiç üşenmeden ama onun takdirini de öyle oluyor. Aynı lezzeti koruyarak aslında, değil mi?
Yani evet, onun başarısı da orada. Evet.
Sizler hiç öyle kilo falan da almamışsınız o kadar zaman.
Hiç sormayın, aldık aslında, görünmüyor ama aldık.
<laughs> Kilo aldıran bir etkinlik de aman yani.
Beni örnek almasınlar. Bilal'e bakalım. Bilal kendince.
Evet, Bilal iyi bir örnek ama Ömür'den biraz.
Evet, yok canım, sizler de iyi bir örneksiniz yani.
Hatta şimdi kilo dediniz, ilginç bir hikaye
Dün çok spor yaptım ben de, işte o fazla olmasın diye bir şey yok.
Lütfen anlatın.
başımıza geldi. Sütlüce'de bir etkinlik yapıyoruz.
Hı hı.
Uykuluk yemeğe gideceğiz.
Hı.
İşte bahar ayında da hani Süt kuzuları yeni yeni böyle etlendiğinde oradan uykulunun tadı ayrı oluyor.
Evet.
Orada bir mekanla anlaştık. Hafta sonu ekiple beraber oraya gideceğiz.
Oraya gideceksiniz.
Ama telefonda bu organizasyon süreci bayağı bir uzadı. Karşı tarafı da işte kendimizi anlatırken herhalde çok fazla bir hani yeme içme meraklısı, keşif yapan, internette gazetede yazan bir algı oluştuğu için karşı taraf bildiğiniz böyle gurme birisini bekliyor.
Gerçek gurmeler.
Evet.
Neyse etkinlik sabahı işte mekana gittik. <laughs> Şimdi giriş katı mutfak, üst katta da servis yapılıyor.
Evet.
Şimdi merdivenlerden biz yukarı doğru çıkıyoruz. Mekan sahibi de bizi karşılamak için merdivenin başında bekliyor.
Hı hı.
Önden de ben gidiyordum. Şimdi beni gördü. Böyle bir yukarıdan aşağı bir süzdü.
Gayet fit biri.
İlk kurduğu cümle. En az 30 kilo alman lazım.
<laughs>
Dedim, nasıl yani 30 kilo?
Gurme olmak için böyle bir özel.
Gurme diyebilmem için sana dedi en az 30 kilo alman lazım. Şimdi de böyle bir şey de var yani hani tat bilen gurmeysen kilolu olman lazım vesaire.
Hı hı.
Hani biz genelde işte tadımlık kısımda yapıp olabildiğince harekette getirmeye çalışıyoruz ki
Ama tam tersine siz de şöyle, evet, şöyle cevap verebilirsiniz.
Gezgin ruhundan kaynaklanıyor.
Şimdi hani bir iki lokmada bile o tadı alabiliyorum ben.
her şeyi de yemiyoruz.
Değil mi?
Aa, o kadar damak gelişmiş ki.
Hani şimdi tadı alamayan insan ne yapıyor? Tabak tabak yiyor, bir böyle köreliyor. <laughs> Belki öyle bir cevap olabilir.
Evet yani ama şeyde işte bu gazete yazıları sırasında semtlerde bir iki lokma ala ala yani hakikaten biz üç öğünü birlikte <laughs> yiyoruz.
Evet.
İşte Aslı'yla Bilal'le de gittiğimizde işte Kasımpaşa turunda.
Tabii tur sayısı arttıkça yeme frekansı da tabii ki artıyor.
Evet.
Ona bağlı olarak dikkat etmek lazım.
Sık sık yiyorsunuz. O uzmanların önerdiği sık sık olayı var.
Aynen.
Sık ve az yiyin önerileri
Fazlasıyla.
Evet. Bir de şey noktasına geldi yani bir esnaf lokantasına girdiğimizde hani yazacağımız için özel işte oraya özgü
hala geçerli sanırım.
Ayrıca özeniyorlardır tabii.
başka spesiyaller falan da önümüze getiriyorlar. Bunu da lütfen yer misiniz tarzında bir noktada oluyoruz.
Evet.
Artı Anadolu'da daha farklı bir heyecan var. Yani o farkı hani lezzet belki farkı yok ama Anadolu'da, Eskişehir'de, Samsun'da gittiğimizde de o heyecanı gördük.
Evet.
İnsanlar hani çünkü biraz daha paylaşmaya açıklar şu anda. Yani biraz daha böyle biz geldiğimiz zaman
Anladım. Evet. Daha bir kucak
Yani
evet bir
açıyorlar, değil mi?
anlatmak için
Daha bakir yani İstanbul'a
heyecanlanıyorlar yani.
Evet.
göre.
kendiliklerinden zaten hemen bir motivasyon ortaya
Ve evet,
Evet.
koyuyorlar.
Samsun'da mesela gittiğimiz bir yerde 80 yıllık bir yer yani. Hani onun 80 yıl yaşaması bile yani o anlamda lezzeti dışında bir başarı hikayesi.
Evet, kesinlikle.
Hani biz onu buraya taşıdığımız anda motive edici de bir şey oluyor. Biz zaten bunu hani gönlümüzle yapıyoruz ama onu da o değeri de devam ettirmek, motive etmek de bizim için önemli bir görev aslında.
Kesinlikle. Peki günlük hayatınızda sizi etkiliyor mu? Şu açıdan soruyorum. Şimdi birçok lezzet en iyi yapan yerde tadıyorsunuz. Artık hani hakikaten o gurmelik espri yapıyoruz burada ama bir şeyler, bir lezzet duygusu gelişiyor.
Evet. Evet.
Şimdi evde yemek yaparken olsun ya da değil mi birine misafirliğe gittiğinizde bir böyle daha seçici, beğenmeyen bir tarafınız <laughs> gelişti mi acaba?
Aslında şunu yapıyoruz daha çok. Bunun içinde ne var? Acaba işte bunun içine şu baharatı mı koydun?
Artık tanımaya başladınız mı?
Bir de iyi mi kötü mü bilmiyorum ama hepimizde bir alışkanlık gelişti. Herhangi bir yerde Bir yemek gördüğümüz an, bir tabak gördüğümüz an hemen fotoğrafını çekmeye başlıyoruz. Yani bunu da defalarca, hani tek bir kare almak değil, oradan alttan sen...
Farklı farklı açılardan.
Aynen öyle. Biz Omurden'le beraber böyle bir aile ortamına girdiğimiz zaman mesela ben hiç olmayacak şekilde önümüze tabaklar geldiğinde teyzeciğim bir saniye yemezsin, bir dakika ben önce kızım sen ne yapıyorsun diye.
Yemekler soğuk.
Çalışıyorum.
Keyifli aldı. <laughs> Aynen öyle.
Bir de yani fotoğraf çekmede profesyonelleştiğimiz için hani daha iyi çekmek için birkaç kere dönüyoruz falan. O arada yemek soğuyor falan filan.
Kadraja bakıyoruz, aşağıya bakıyoruz falan.
Bu arada yemek yapıyor musunuz dediniz.
Evet, evet.
Hani biz bu projelerden dolayı yemek yapmaya çok bir fırsat bulamıyoruz.
Gerek de kalmıyor herhalde, değil mi?
<laughs> Evet, yerde, evet.
Aslında siz şimdi bundan sonraki branş o yemek fotoğrafçılığı falan olurmuş. <laughs> Değil mi?
Olabilir.
Olabilir
Şimdi
Şöyle
aslında.
gelirken onu konuştuk yani, dedik 3 sene oldu yani hepimiz farklı mesleklerde üniversitede okuduk
geliştirebilirsek yani.
Evet.
ve farklı meslekler yapıyoruz ama hakikaten biz bu 3 sene içerisinde aslında bir üniversite daha bitirdik.
Aslında evet ya, ne kadar sosyalsiniz, ne kadar eğlenceli bir şey kattınız hayatınıza aslında, değil mi?
Yani aynen öyle, yani aynı
Sizle birlikte
Tabii.
odaklı.
anılan bir şey var.
Evet.
Aynen öyle.
Ve ilk kez yapılıyor böyle bir şey.
Yani aynen lezzet olayını odağımıza alıp veya keşif ve lezzeti odağımıza alıp farklı farklı projeler geliştirdik ve farklı insanların katılımıyla gerçekleştirdik. Yani şu anda biz hani bugün Gurmebüs için gelmiş olsak da işte bu başka arkadaşlarımız da farklı projeler yaratmak için uğraşıyorlar.
Evet.
Yani bu enerjiyi bir şekilde onlara vermeyi ve onlarla beraber iş dışında sosyal bir şeyler yapalım, topluma bir şeyler bırakalım diye uğraşıyoruz.
Yani işin şey tarafı da çok önemli.
Evet, evet.
Yani işin sosyal tarafta aslında hani bireysel olarak biz bunları da yapabilirdik. Hani bireysel olarak gezip bu işleri organize edip de iletişimini yapabilirdik ama şöyle bir şey de var. İnsanlar genelde işte sosyal çevre içerisinde birinin elimizden tutmasını bekliyor. Yani mesela bugün buradan çıkıp döner turuna gideceğiz.
Evet. Bugün de var tur.
Evet, tabii.
Gazete için şehrin en lezzetlisi diye gene bir farklı başlık altında o şehirdeki belli üründe en iyi yapan yerleri gezip orayla alakalı değerlendirme yapıyoruz.
Hı hı. Aa, çok güzel. Hı hı.
Bunu ama tek başımıza biz ekip olarak gezmiyoruz. Gene internet dünyasında hani yeme içmeyle alakalı meraklı bireyleri toplayıp aslında onları bir araya getirip hem kendi aralarında kaynaştırıp hem de bu konularda birazcık da o keşif duygusunu,
Heh. Aynen öyle. Bir kulüp gibi aslında
Aynen.
Evet, çok
yani o örgütleme
düşünmek lazım.
güzel ifade ettiniz.
kısmında da biz birazcık taşın altına elini sokuyoruz.
Evet.
Çünkü insanlar bekliyorlar öyle bir profil. Yani biri gelsin bizi bir araya getirsin, beraber bu işleri yapalım, beraber gidelim diye.
Evet. Kesinlikle bir öncüye ihtiyaç duyuyor insan. Durup dururken hani yapmazsın böyle bir şeyi çünkü. O zaman birazdan bu lezzet turlarınıza hani katılmak isteyenler, bu hani lezzet meraklıları nasıl dahil olabilirler, size nasıl ulaşabilirler, onları da konuşalım ama öncesinde reklamlar diyoruz, sonrasında buradayız.
Şimdi Avea'da her yöne 5000 dakika, cepten sınırsız internet ve her yöne 5000 SMS ayda sadece 79 lira. Hemen bir Avea iletişim merkezine gelin, size özel bu fırsatı kaçırmayın.
İstanbul'un hayallerinize açılan penceresi. Evora İstanbul'da %10 indirim. 31 Ocak'a kadar sürecek bu fırsatı kaçırmayın. Evora İstanbul, tam hayal ettiğiniz gibi. Teknik yapı. Farkımız yapılarımız.
Bol bol konuşmak isteyen işletme sahipleri. Avea'da her yöne 5000 dakika ayda sadece 59 lira.
Ahmet, şu hattına dakika yüklesene oğlum. Çaldırıp çaldırıp kapatıyorsun. Şahin al oğlum, Şahin. Turkcell'den 60 dakikalık konuşma kazan, hem de 2 gün boyunca aslanlar gibi konuş.
Yapma ya.
Şahin'den yedikçe konuşturan kampanya. Şahin yiyin, Turkcell'le doya doya konuşun.